Manşete hoş geldiniz. İktidar içeriden çöküyor. Fiziken çöküyor, siyaseten çöküyor, ekonomik olarak zaten çöktü. Ekonominin durumu ortada. Önce ekonomik çöküş başladı. Fiziki çöküş zaten devam ediyordu. Her iki liderin de, sadece Bahçeli değil Erdoğan için de geçerli. Ve bunu siyasi çöküş takip etti. Bahçeli'nin Sırrı Süreyya Önder anması vesilesiyle meclise gelmesi ve onun fotoğrafını okşaması önemli. İşte dün katil dediği, partisi kapatılsın dediği filan insanlar bunlar. Hatta parti kapatma işlemini yapmadı diye veya ağırdan aldı diye HDP kapatma davası hala Anayasa Mahkemesi'nde duruyor. Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyen bir lider. Sırrı Süreyya Önder terörden 2019'da 10 ay Kandıra'da yattı en son. İçeri girişi bunlar iktidardaydı. İşte böyle bir ironi, böyle bir dönem, böyle bir süreçten geçiyoruz. 99 gün sonra mecliste Sırrı Süreyya Önder için yapılan anma törenine katıldığı fotoğrafını okşadı. Bu tarihe geçen, tarihe geçecek bir kare. Fakat Bahçeli meclise döndü ama henüz konuşuyor, konuşabiliyor değil. Son derece kısık sesle sesi çıkıyor. Bunu görebiliyoruz. Birkaç görüntüden tespit ettik. Dün yine Erdoğan'la görüşmesi var. Yarım saat kadar görüşmüşler ki bu çok kısa bir ziyaret. O arada da Devlet Bahçeli işte kapısının önüne çıkmış, gazetecilerle konuşmuş falan. Belli ki hitap edecek noktada değil sesi. Ama bundan sonra 1948 doğumlu Bahçeli nasıl olur, nasıl toparlar soru işareti. Bir diğer konu Selçuk Tengioğlu. Şimdi Selçuk Tengioğlu'nun ifadeleri ortaya çıktı. Bir tanesi dün bahsettik, Ekrem İmamoğlu'nu vuracaklardı veya Ekrem İmamoğlu'na suikast girişimi meselesi. Bir diğeri de Hrant Dink suikastinin Hrant Dink suikastı ile ilgili itirafı, Yasin Hayal'le aynı koğuşta kaldığını ve 2004 yılında bu suikastin planlandığını söylemesi. Yani bu Ekrem Özgür Özel'e saldırı olayı basit bir olay olmaktan son derece girift, son derece karmaşık olaylar bütününe doğru bizi sürükledi. Enteresan. Yani profil o kadar ilginç ki. İşte bunu Özgür Özel dün grup toplantısında açıklamıştı. İBB'ye geldi. İşte koğuşta birlikte yattığım arkadaşlara talimat verildi. İmamoğlu'na suikast yapılacak, ihbar etmeye geldim dedi. Ki bu da işte o ihbar tutanağı da bu şekilde tutulmuş. Her şeyin belgesi var. 16 Aralık'ta gelmiş. 16 Aralık 2024'te gelmiş Saraçhane Hizmet Binası'na ve ifadesini vermiş, gitmiş. Şahsın söylemiş olduğu suikast bilgisinin emniyet güçlerinin araştırmaları sonucunda düşünceden başka bir somut bilgisi olmadığı bilgisi emniyet güçleri tarafından söylenmiştir diyor. Emniyete de intikal ettirmiş belli ki CHP konuyu. Bu da o şahıs işte Aralık 2024'te İBB'ye, Saraçhane'ye ihbarda bulunmak için geldiğinde tespit edilen fotoğrafı.
Ki buradaki ifadesinde İmamoğlu'nu seviyorum ancak işte diyor DEM Parti ile yakınlığı nedeniyle diyor bazı milliyetçi çevreler ona hedef alabilir. Koğuşta böyle şeyler konuşulmuştu. Tabii 5 sene önceki koğuş olduğu için itibar etmemişler. Kişisel hissiyatını yansıtıyor diye itibar etmemişler. Ve İmamoğlu'nu sevdiğini belirten kişi <laughs> aylar sonra İmamoğlu'nun partisinin başkanını tokatladı. O da ayrı bir konu. GBT'si meselesi çok gündeme geldi. Burada da şu ortaya çıkıyor. Yani devlet diyor ki, Propaganda Bakanlığı, hayır diyor GBT kayıtları silinmedi ama İstanbul Büyükşehir bakmış GBT'si temizmiş. İkili bir kayıt tutuldu ortaya çıkıyor. Yani bir kamuoyuyla paylaşılan GBT, bir de devletin kendi tuttuğu gizli kayıtlar. İkili bir fişleme sistemi. Çok net yani. Buna böyle bakarsanız yanılmazsınız. GBT polemiğini de halletmiş olursunuz. Ama asıl 5 yıl önce verdiği bu röportaj, sokak röportajı ortaya çıktı. Burada Hrant Dink cinayetine dair çarpıcı bilgiler veriyor. 2004 yılında aynı koğuşta kaldım diyor Yasin Hayal'le ve Hrant Dink'i öldürme görevini derin devletten aldığını, kendisine anlattığını öne sürüyor. 2004'te McDonald's'a bombalı saldırı düzenlendiği için Yasin Hayal cezaevindeydi ve aynı yıl Bayrampaşa cezaevinde Tengioğlu ile aynı koğuşu paylaşıyor. Tengioğlu ona diyor ki, Tengioğlu'nun aktardığına göre Yasin Hayal ona diyor ki, Selçuk abi derin devlet beni kullanacak, birini öldürtecek, ben de isim yapacağım. Bu kişi açıkça Hrant Dink'ti diyor. Tabii Hrant Dink'in ismini vermiyor Yasin Hayal 2004'te ama bir suikaste hazırlandığı, önemli birini suikaste hazırlandığını Selçuk Tengioğlu'na söylemiş ve bunu da sokak röportajında 5 yıl önce söylemiş. Evet, bir tokatlama olayından ne enteresan bağlantılar çıktı değil mi? Ekrem İmamoğlu demişken bu fotoğraf, daha doğrusu bu fotoğraf Floransa'da çekildi. İtalya'da ve İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu'nun görüntüsü yansıtılarak bir İngilizce ifade var. İfadede şu diyor: İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz. Türkiye'de demokrasiyi destekliyoruz. Bu fotoğrafı 13 belediye başkanı aynı şekilde paylaşmış. Yani Ekrem İmamoğlu'na yapılan dalga dalga dünyada da hissediliyor ve bunun tamamen siyasi bir tutuklama olduğu dünya belediye başkanları tarafından da biliniyor, teyit ediliyor. Bu yönüyle enteresan. Bu bilgiyi de Ertuğrul Özkök paylaşmış bugünkü yazısında. Önemsiyoruz ancak operasyon devam ediyor. Gülaylar Altın'ın icra kurulu üyesi Mehmet İlhan Gülay, İBB soruşturması için ifadeye çağrılmıştı. Gitmiş, kendi ayaklarıyla gitmiş Gülaylar Altın'ın sahibi. Ancak ifadesinin ardından tutuklanmış. Soruşturmanın odağında 2018'de alınan arazi ve imar süreci varmış filan falan, detayları da var. Rüşvet iddiasını reddediyor. İmar izni bile çıkmadı diyor.
Emsal oranı çevre parsellerden düşük diyor filan. <laughs> Avukatı da açıklama yapmış. Yani rüşvet yok, tersine mağduriyet var. Plan değişikliğinin rüşvet karşılığı olmadığını, aksine müşterilerinin aleyhine sonuç doğurduğunu, bunun da suçlamaları çürüttüğünü savunuyor avukatı ama gel görelim tutuklandı. Yani operasyon devam ediyor bir yandan da. Diğer yandan diploma operasyonu. Dün bu bilgi önüme düşmüştü yayından önce ama teyit etmem gerekiyordu. Teyidi ortaya çıktı. E-Devlet sisteminden İstanbul Üniversitesi yatay geçişin usulsüz olduğu gerekçesiyle diplomasını iptal etmiş. Diplomasını çıkarmış ve E-Devlet'te lise mezunu olarak görülüyormuş. Ekrem İmamoğlu'nun avukatı da evet diyor, doğrudur bu. Ancak diyor davanın açıldığı sabah saatlerinde diplomanın alelacele veri tabanından silinmesi bir tesadüf değildir diyor. Çünkü dün buna itiraz etmişti Ekrem İmamoğlu'nun avukatları. Ancak Mehmet Pehlivan eklemiş, Ekrem İmamoğlu'nun avukatı, Ekrem İmamoğlu'nun lisans diplomasını silenler yüksek lisans mezuniyetini silmeyi unutmuşlar deyip solda da onun belgesini paylaşmış. Rejim böyle. Hem acele ediyor, acele ettikçe de hata yapıyor. Hata üstüne hata yapıyor. Sonra çıkıyor birileri diyor ki işte efendim Erdoğan tutuklatmadı, onu aşan bir güç. Hadi canım sen de. Bakın, Dünya Enflasyon Ligi'nde ilk 5 ülkede Türkiye var. 5. sırada. Onun yani 186 ülkenin listelendiği bu listede 181 ülkenin önünde ve Türkiye'de ne bir iç savaş var, ne bir yaptırım var, ne bir harp içinde, ne başka bir şey. Hiçbir şey yok. Venezuela bile gerisine düşmüş durumda. Ki daha evvel bu enflasyon liginde Venezuela hep ilk sıradaydı. Arjantin yavaş yavaş gevşiyor. Bir önceki Arjantin'in enflasyonu 66 idi. Şimdi 55'e düşmüş. Belli ki Arjantin de yakında Türkiye'nin altında kalacak. Kaldı ki şu anda Arjantin zaten Türkiye'nin altında kalmış durumda. Neden? Türkiye'nin açıkladığı resmi enflasyonla Türkiye enflasyon liginde 5. ülke. ENAG'a bakarsanız 73.88'e Türkiye 3. sırada. Güney Sudan ve Zimbabwe'den sonra. Bu tablo gittikçe ağırlaşıyor ve bu tabloyu içeriden çöküyor derken ve bunun ilk işareti ekonomiyle görüldü derken ezbere söylemiyorum. Ama ekonomide çöküş 5 yıldır devam ediyor. 2021 sonlarında başladı. Özellikle enflasyon, faiz, işte diğer konular 4 yıldır diyelim. 4 yılın sonunda artık siyasi ve elbette algı çöküşü de başladı. Fiziki çöküş zaten devam ediyor. Bakın içeriden çöküşün en önemli göstergelerinden biri 20 yıldır bu iktidarla yatıp kalkan Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun, yani TOBB Başkanı'nın işte bu vergi kontrolleri işte şehir giriş çıkışında olacak demesi üzerine Maliye Bakanı'nın ona cevaben yazdığı attığı şu tweet.
Vergi sistemi adil ve şeffaf olmalı, girişimcinin çalışma şevkini kırmamalı, her işletmenin, her fabrikanın kapısına vergi memuru koyarak, polisiye tedbirler alarak vergi gelirleri artırılamaz, hakkaniyetle sağlanamaz demiş TOBB Başkanı. Ki Erdoğan'dan daha eskidir TOBB Başkanlığında, o ayrı bir konu. Yani başkanlık koltuğunda. 20 yıldır bu iktidarla yatıp kalkan Rıfat Hisarcıklıoğlu bile dişini göstermeye başlamış. Bu bile bir şeylerin çöküşünün göstergesidir ki zaten sabahın ekonomi tetikçisi Dilek Güngör, yaprakları yerken kıtır kıtır, sapına gelince M. Yok öyle ya ama. Rıfat Başkan daha düne kadar ekonomi yönetimini savunuyordu. Şimdi ne oldu yahu diye soruyor. Ne oldu? Ne olacak? O da gördü çöküşü. O da gördü gerilemeyi. O da gördü artık sonun başlangıcını. Final sezonu derken ezbere söylemiyorum. Görenler görüyor. Şimdi dün ekrana getirmiştim. Esila Ayık 22 yaşında kalp ve böbrek hastası ve bu son protestolarda Diktatör Erdoğan dövizini taşıdığı için tutuklanmıştı. 9 Nisan'dan beri tutuklu. Eren Keskin bugün ziyaret etmiş Esila Ayık'ı. Kendi rızasıyla ifade vermeye gidip tutuklandı diyor. Dosyası hala Adalet Bakanlığı izni bekleniyor diyor. Neden bu acımasız tavır neden diye sormuş. O arada Ekrem İmamoğlu tutuklanması sonrası başlayan protestolarda gözaltına alınıp tutuklanan gençlerden tutuklu 14 ve tutuksuz 2 kişinin Cumhurbaşkanlığı hakaret suçlamasıyla hapsi isteniyor. 4 yıla kadar hapis sistemi var. Yani bunu da mı Erdoğan dışı bir irade yapıyor? Bakın HSK üyelik seçiminde son derece enteresan bir olay yaşandı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. HSK'ya seçilecek 5 üye için meclisteki Anayasa ve Adalet Komisyonlarından oluşan karma komisyonda 15 kişilik aday listesi belirlendi. Ancak AKP-MHP çoğunluğu anayasanın açık hükmü olan 3. turda kur'a kuralına uymuyor bu defa. Ve CHP her üyelik için ayrı ayrı oylama yapılmasını ve 3. turda kura yönteminin uygulanmasını talep ediyor. Ancak AKP-MHP tüm üyelikler için aynı anda üçer adayın oylanması yolunu izliyor. Birinci, ikinci turda çoğunluk sağlanamayınca kura yapılması gerekirken istedikleri adayları bu yolla belirliyorlar. Ve bu AKP ve MHP'nin kura yoluyla belirlemiyorlar. Yani tüm üyelikler için aynı anda üçer adayın oylanması yolunu izliyor. Ve teknik bir konu bu. Neticede olan şey şu: AKP ve MHP'nin belirlediği 15 aday genel kurula sunulacak ve bunlar arasından HSK üyeleri seçilecek. Ve AKP artık HSK'ya muhalefetin üye belirlemesini bile kabul etmiyor. Onu da kapatmış durumda. Öteden beri söylüyorum, RTÜK'te neden üye bulundurursunuz? Muhalefete HSK'da neden üye bulundurursunuz? Neden bu ekmeğe yağ sürersiniz? Neden rejim içerisinde bunları meşrulaştırırsınız diye. Bak şimdi onun önünü de kesmişler.
Neden? İçeriden bir sızıntı olmasın diye bir hazırlık yapılıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. HSK'da da bir hazırlık yapılıyor. Artık tek muhalefet üyesi kontenjanına bile şey yok. İzin yok. Tahammül yok. Erdoğan dün grup toplantısında söylemişti. Sokak röportajcıları işte sokaklarda adeta terör estiriyor demişti. Buna en ünlü sokak röportajcısı Sokak Kedisi cevap vermiş. Yılın internet haber sitesi ödülü Erdoğan tarafından Yeni Akit'e verildi <laughs> diye. Evet. Dün böyle Anadolu Medya ödülleri dağıtılmış da ya enteresan. Yani böyle bir şey, böyle bir dönem. Yılın televizyonu CNN Türk, yılın genel yayın yönetmeni Yeni Şafak'ın yayın yönetmeni, işte yılın internet haber sitesi de hiç bakıyor musunuz bilmiyorum. Akit. Neyse. Erdoğan'ın işaret fişeğiyle ilk tutuklama, daha doğrusu gözaltı işlemi gerçekleştirildi. YouTube'da yayın yapan İlave TV kanalının sahibi Arif Kocabıyık Antalya'da gözaltına alındı. Hemen yukarıda birisi işaret veriyor, aşağıda da gözaltı veya tutuklamalar arka arkaya geliyor. Bir hazırlık yapılıyor. Lale Demirkazan bunu haber vermiş. Marmara yani Silivri cezaevinden başka cezaevlerine çok sayıda hükümlü nakline başladılar yine. Bazı koğuşları neredeyse tamamen boşaltıyorlarmış. Millet af beklerken hükümet yeni tutuklamalar yapacak galiba diyor. Cemal Yıldırım yazmış, 2 milyonun üzerinde terör dosyasının olduğu ve bunlara her gün yenilerinin eklendiği cezaevlerinin siyasi tutsaklarla dolup taştığı, her güne yeni gözaltı operasyonlarıyla uyanıldığı bir ülkede anayasa, yasa, hukuk, sistem varmış gibi yapılarak sadece rejimin duvarına toslanır demiş. Tam ortadan. Bir başkası Özlem Barıner, avukat. Siz hiç cezaevinde FETÖ'ye üye olmaktan tutuklu olup aynı suçtan tekrar gözaltına alınan gördünüz mü? Bu da yetmeyip bazı yetkisiz devlet görevlilerinin ceza infaz kurumunda ziyaret ettiğini, bununla da yetinilmeyip üçüncü kez aynı suçtan gözaltına alınarak TEM şubeye götürüldüğünü gördünüz mü? Altına biri yorum yazmış. Gözaltındayken gözaltı işlemi uygulandı tekrar diye. Yani gözaltında, emniyette, eve geliyorlar tekrar gözaltına almak için. Böyle de bir kafa karışıklığı var devlette. Ve sonuncusu buydu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. 47 ilde eş zamanlı işte baskınlar yapıldı. 208 kişi gözaltına alındı. Bir cemaat operasyonu. Yani Sevinç Özarslan bunu TR724'te sürekli gündemde tutuyor. Siteyi ziyaret ederseniz oradan okuyabilirsiniz. Gözaltına alınanların önemli bir bölümü öğrenci, bir kısmı ise Erasmus programı kapsamında yurt dışına gitmiş ya da aile ziyareti için yurt dışına çıkmış kişiler. Son paylaştığı Sevinç Özarslan'ın bilgiler son derece enteresan. Kalp ve otizm hastası öğrenciler de gözaltında diyor. Kalp hastası öğrenci %35 çalışan kalple nezarette günde 4 ilaç kullanıyormuş. Yakın zamanda işe başlamış. Koronavirüs sonrası kalp yetmezliği gelişmiş.
Evet. Aynı evde 3 kişi kalıyorsunuz. Hepsinin ailesi KHK'lı. Bu normal değil denilerek itirafçılığa zorlanan öğrenci var. Özel eğitim ihtiyacı olan otizmli bir öğrenci var filan. İçişleri Bakanı ev ziyaretleri, yurt içi yurt dışı toplantılar ve eğitim kampları gibi faaliyetleri gerekçe göstererek KHK'lı ailelerin çocuklarını hedef göstermiş ve operasyonu alkışlamıştı. Öğrenciler arasında Bosna gezisine katılanlar var, aynı evde kalan KHK'lı çocukları var, ailesi hapiste olan ve bu süreçte yakınını kaybetmiş öğrenciler var. Evet. Büyük bir dramdır ve gençliğe saldırı var. Yani dün sabah bu Gaziantep'teki olay ve 47 il, aynı anda 47 ilde yaşanan olay sabahın kör karanlığında polis baskınlarıyla yüzlerce evin kapısının kırılması, uykusundan uyanan 200'den fazla genç, çoğu üniversite öğrencisi, elleri arkadan kelepçelendi ve gözaltına alındılar. Suçları ne? Anlattım. Bu bir operasyon değil. Yani doğrudan eğitim hakkına, doğrudan düşünce hürriyetine, doğrudan gençliğin varoluşuna adeta açılmış alçakça bir saldırı. Avukat görüşü yasaklanmış, dosyalar kilitlenmiş, ailelere tek satır bilgi verilmemiş. Bunlar da rejimin standart uygulamaları. Bu sessiz bir işkencedir, tehdittir, şantajın üzerini örtmek içindir, itirafçılığa zorlamak vesaire. Buna sessiz kalırsak yarın sıra başka gençlere gelir. Tıpkı işte İmamoğlu protestolarında gözaltına alınıp tutuklanan gençlerle başladık. Bununla devam ediyoruz. Gençlerin hayal kurma özgürlüğünü elinden almaktır. Başka evlere de gelir uğrarlar, başka sebeplerle, başka gerekçelerle. Bu bir insanlık sınavı, bir vicdan meselesi. Şimdi ses vermezsek sonra sesimizin kısıldığı yere uyanırız. Haliyle gözaltındaki öğrencilerin sesi, tutuklanmış öğrencilerin sesi soluğu olun. Gazeteciler kendi aralarında konuşuyorlar. Biri diyor ki ilk kez bulunduğum bir apartmanda bana değil başka daireye polis geldi. Şaşkınım, bana da olmuştu bundan diyor Beritan Canözer. Emre Orman devamla çok enteresan bir his değil mi diyor. Yani binana geliyorlar, seni almak için geldiğini düşünüyorsunuz. Aa, başka kapıyı çalınca şaşırıyorsunuz. Türkiye böyle bir ülke. Ayşemden Akın'la devam edelim ki kendisi Halil Falyalı'nın kasası Cemil Önal'la yaptığı, Hollanda'da yaptığı röportajı 3 gün, 3 bölüm halinde, yazı dizisi halinde bugün Kıbrıs Gazetesi'nde yayımlamıştı ve korunması gereken bir gazeteci. Cemil Önal infaz edildi. O günden beri her sabah evimizin önünde yarım saat bir polis aracı bekliyordu. En azından çocuğumuzu okula götürürken bir parça güvende hissediyorduk. Bugün o koruma da kaldırıldı diyor. Eşim polise ulaştı. Cevap net. Artık sabahları araç beklemeyecek, sadece devriye artılacak. Hani dün ne diyordunuz? 7/24 koruma sağlayacağız.
Şimdi iktidar o kadar zayıfladı ve artık o kadar muhtaç ki siyasi desteğe, toplumsal desteğe. Erdoğan aylarca burun kıvırdığı, ilgilenmediği, bakmadığı çözüm süreci veya barış süreciyle ilgilenmeye başladı. Ki bu çerçevede aylar sonra ilk defa İmralı turlarına katılan Pervin Buldan ve rahmetli olduğu Sırrı Süreyya Önder'i kabul etmişti külliyede. Bu önemliydi. Şimdi AKP'lilere içeriden şöyle bilgiler servis ediliyor Erdoğan'ın ağzından. Sürece zarar verecek bir açıklama yapmaktan kaçının, PKK'nın feshinin yakın zamanda olacağını düşünüyoruz. Evet, bekliyoruz bakalım ama bu Erdoğan'ın güvendiği son dal olarak kaldı. Tutsaklarla devam edelim. Yeni Yaşam'ın bugünkü manşetini önemsiyorum. 1412 hasta tutsak var diyor. Yaklaşalım. Cezaevlerinde kanser hastası 122 tutsak bulunuyor. 43'ü tek başına yaşamını sürdüremiyor. Kalp hastası 295 tutsak var. 72'si tek başına yaşamını sürdüremiyor. Diğer hastalıkları ve diğer durumları da tek tek yazmış. Çok önemli bir, çok simge bir hadise. Sağ gözünü tamamen, sol gözünü %85 kaybeden ağır hasta Selver Yıldırım, doktorun yazdığı büyüteç ve güneş gözlüğü tehlikeli eşya kabul edilmiş ve cezaevine sokulmamış. Sonra hangi af, hangi barış süreci, hangi yumuşama, hangi normalleşme, hangi rahatlama? Bu haber Seda Güler bir dönem TV8 ekranlarından, Star ekranlarından neyse tanınan bir isim, ekran yüzü. Ve Erdoğan'ın müdahalesiyle Star TV'den kovulduğunu açıklamış. Tam ifadesi de burada. Cumhurbaşkanımız 2014 Ağustos ayında sen haber okuma yorumlu haber yapıyorsun diyerek Star'da işten attırmış beni diyor. Şimdi bu bölümüyle başlığa çıkarıldı. Bu bölümüyle okumuşsunuzdur siz önünüze bu haber düştüğünde. Ama doğrusu bu değil. Doğrusu patronu Ferit Şahenk'in onlarla yani AKP ile 2027'ye kadar beraberiz. Ricamızı kırma. Tam ifadesinde o da var. Ferit Şahenk 3 aylık maaşımı verdi. Onlar bizimle 13 sene daha beraber dedi. Şahenk bana onlar bizimle 2027 yılına kadar beraber, onlar bizimle beraber, bizim daha çok çalışanımız, holdingimiz var. Çok fazla işte lütfen ricamızı kırma, hakkını helal et. Yani 2014 yılında bir holding patronu, medyası olan bir holding patronu, Türkiye'nin ilk haber kanalı 2027'ye kadar AKP iktidarını satın almış. Ve ondan dolayı da ne derse yapıyor ki zaten önce başladı. Unutmayın 2011 yılında NTV AKP'liler rakipleri karşısında zayıf duruma düşüyor diye siyasi tartışma programlarını kaldırmıştı. İşte Mirgün Cabaslar, Banu Güvenler, ne bileyim Müjde Arlar falan üçlü dörtlü programlar yapılıyordu. Kaldırdılar hepsini. 2011'de kaldırdılar. Demek ki 2027'ye kadar satın almışlar. 2027'de ne olacak peki? 2014'ten 2027'yi nasıl görüyorsun? 13 yılı görüyor. 2014. Yeni yolsuzluk operasyonu yapılmış. Ağustos'ta Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmiş.
Daha sistem değişmemiş, başkanlık sistemine geçilmemiş, 15 Temmuz yok, hiçbir şey yok. Ve daha sonra seçimler olacak, 2015-18 neyse referandum olacak. Patron bayağı bir uzak görüşlüymüş yani. Ama 2027 tarihini acaba ona kim telaffuz etti ve bu 2027 tarihi geçerli mi? Yoksa daha mı erken? Daha mı erkene çekildi? Hindistan, Pakistan arasında bekleniyordu ve bombalar patladı. Buna bakalım çok kısa. Yavaş yavaş manşeti bağlarken. Özellikle bu Hindistan idaresindeki Keşmir, ya daha doğrusu Keşmir bölgesi bir bölümü Pakistan tarafında, bir bölümü Hindistan tarafında. Haliyle buradaki saldırılar dikkat çekici. Çok sayıda sivil ölümden bahsediliyor. Ve Hindistan'ın Pakistan'da özellikle askeri tesisleri değil, sivillerin yaşadığı bölümleri hedef aldığı bilgisi var. Onlarca sivilin hayatını kaybettiği bilgisi var. Dehşet verici ve gerçekten üzerinde düşünülecek bir savaş bu. Bölge kanıyor. Bunlar da gelen son fotoğraflar. Vatikan'da yeni papa seçimi başladı bugün itibariyle. Bakalım beyaz dumanı ne zaman tüttürecekler? Bunlar da kardinaller valizleriyle Sistine Şapeli'nde kapanacaklar. Kilitlenecek. Zaten kilitlenme manasına geliyor. İçeride kilitlenme veya işte anahtarla kilitlenme, konklav. Neyse Latince'de yeni elbisesi de dikiliyormuş filan. Onu da göreceğiz. Zannediyorum günler içerisinde papalık seçimi sonuçlanır. Çünkü son yüzyılda en fazla 5 gün sürmüş. Başlarken karizmayı çizdirdi kim? Friedrich Merz. Alman telaffuzuyla söylemeye çalıştım. İkinci turda başbakan seçildi. Öyle ki ilk turda koalisyonun kurduğu koalisyonun oyları yeterli olduğu halde 316 oyu alamamış. 310 oyda kalmıştı. Ve karizma çizildi. Başlarken kötü başladı ve özellikle Alman basını da zaten bunu topa tutmuş durumda. Unutulması güç fiyasko, hükümetin meşruiyetine darbe, AfD bu krizden kazançlı çıktı, parlamento gibi ülke de bölündü, ilk gün planları çöktü gibi, uluslararası alanda güven sorunu doğdu gibi gazetelerde, Alman gazetelerinde yorumlar var. İkinci turda seçildi ama karizmayı çizdirdi. Bakalım bu çiziği telafi edecek güçlü bir hamle yapması lazım siyaseten. Yapabilecek mi yapamayacak mı göreceğiz. Dün Trump 51. eyalet yapacağım dedi. Kanada Başbakanını yeni seçildi, o da seçimden sonra zaferle çıktı. Onu ziyaret etti. İşte burada da Kanada heyetinin Trump karşısındaki durumu görülüyor. Eller cepte. İşte Dışişleri Bakanı Melanie Joly, işte o da eli belinde falan böyle poz vermiş.
Beyaz Saray, Oval Office'teki görüşmede öne çıkan cümleler bunlar. Kanada asla satılık değildir dedi Kanada Başbakanı Carney. Trump'sa asla asla deme. Ki James Bond filmidir o isimde bir film var. Neyse, Sean Connery'nin de başrolünde oynadığı. Neyse, asla asla deme. Sonra da Carney düzeltiyor onu alçak sesle, asla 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 diyor. Fakat ben baştan sona bu Oval Office'teki görüşmeyi takip ettim. Kendini tuttu. Birkaç kere böyle dudaklarını ısırdığını falan gördüm. Kanada Başbakanı'nın, ama kendini tuttu. O da çifte vatandaş Kanada Başbakanı. Hem Kanada hem İngiliz vatandaşı ve İngiliz Merkez Bankası Başkanı aynı zamanda eskiden önceki. Dolayısıyla orada da bir İngiliz soğukkanlılığı var diyebilirim. Biden BBC'ye konuşmuş. Putin Ukrayna'yı Rusya'nın bir parçası olarak görüyor. Trump'ın biraz toprak vererek yatıştırma politikası Putin'i durdurmaz. Hayal görülmemeli demiş. Bakalım, bekleyip göreceğiz, Biden mı haklı çıkacak, Trump mı? Ancak Trump Körfez gezisine çıkmadan önce Basra Körfezi'nin adının Arap Körfezi olmasını istemiş ve bu Associated Press'in haberi, yani orada bunu telaffuz edecek diyor. Sadece bırakın işte Meksika Körfezi veya işte Kanada'ya 51. eyalet yapmak değil, yani Amerika teritorisi, Amerika'nın civarındaki bölgeler değil, Trump dünyanın her bölgesine el atmak ve orada da kendine göre bir biçim vermek istiyor. Bu yönüyle de bu, evet, korkutucu mu? Bence korkutucu. Bakalım Körfez gezisinde Basra Körfezi'ne Arap Körfezi diyecek mi? Ki bu adımı atarsa İran'ın buna sert tepki göstereceği hesap ediliyor. Diyor ve manşeti bağlıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.